Merhum Bayram Ali Hoca, bilinen adıyla Mektubatçı Bayram Hoca'yı tanımayan yok gibidir. Tam bir kitap aşığıdır ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın mizacı vardır kendisinde. Celalli bir hocaydı. O kadar heyecanlı anlattığı halde sohbetlerinde uyuyanları gördüğü zaman mikrofonu fırlatıverir, bir anda ayağa kalkabilir ve fırça atabilir. Gevşekliğe, boş vermişliğe, şeriatsızlığa tahammülü yoktur. Ömrünü İslam'a adamış ve neticede şehit edilerek bedel ödemiş bir insandır. Bayram hocamızın bir konuşmasındaki ifadeleri tarikat düşmanı çevrelerce kullanılıyor. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz, bunu da açıklasana hadi gibi tüm tasavvuf ehlini şirkle suçlamak için kullanıyorlar. Ne demiş Bayram hocamız? Bir bakalım. Diyor ki, Muhammed Mustafa, ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ona su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemek diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi kimse yoktur. Yani kimseye benzetilemez, kimseye benzemez.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem güneş gibi demeyeceğim, benzetemem çünkü güneş batar, Muhammed Mustafa batmaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sudur diyeceğim. Susuz hiçbir şey yok kainatta. Susuz efendim yani hiçbir canlı yoktur. Taşta bile havada bile su vardır. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme su da diyemeyeceğim çünkü su durdu mu kokuyor, kirleniyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ekmek diyeceğim. Peki ekmek diyemiyorum. Ekmek durdukça bayatlıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayatlama gibi bir özelliği yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yüksek dağlarda bol oksijenli olan bir havaya benzer diyeceğim ama havada bir an geliyor kirlenebiliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benzetebileceğim bir şey yoktur. İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu Samedan'ın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah. Allah'a tarif konmaz, Muhammed Mustafa'ya tarif konmaz.
Arkadaşlar, bir yerde ilim varsa sorgulama da vardır. Bayram hocamızın bağlı olduğu cemaatte de elbette sorgulama vardır. Bayram hocaya da ileri gelen hoca efendiler sormuşlar. Sen ne demek istedin diye. Demiştir ki Allah Celle Celaluhu'nun benzeri, benzetilebilecek hiçbir varlık olmadığı gibi Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Yani manevi yönden benzetilebileceği hiçbir varlık yoktur. Benzetilememe yönünü ifade etmek isterken zahirde küfür olan bir söz söylemiş oldum. Asıl maksadım bu olmadığı halde maksadını aşan bu sözü söyledim. Yani haddi aşan bir cümle olduğunu kendisi de kabul etmiş ama maksadının farklı olduğunu beyan etmiştir. Zaten devamında da eti kemiği var farklı olarak diyor. Allahu Teala'nın hiçbir şeye benzemediğini, Peygamberimizin ise etten kemikten bir beşer olduğunu ifade ediyor. Bakınız, bir İslam toplumunda tekfiri neden kadı yapıyor? İşte bu yüzden. Çağırıyor, maksadını soruyor, yanlışını düzeltiyor, tövbeye davet ediyor ve beyanına göre hüküm veriyor ki şeriat zahire bakar da bu demektir. Yani kadı sorguladığı kişinin beyanını esas alıyor.
Dolayısıyla Bayram Hoca'nın da maksadı farklıdır, hatalı olduğunu kendisi de zamanında kabul etmiştir. Bu sözleri duydunuz, kendisine iftira ettiniz, şirkle suçladınız, küfürle suçladınız. Bilmiyordunuz, işte şimdi duydunuz. Şirkle, küfürle itham ederseniz iftira etmiş olursunuz. Hesaplaşmanız ahirete kalır. Ben uyarmış olayım.